Merhaba sevgili Kova burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabi dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilirler. Hemen şöyle bir destemizi alalım. Masamızı çok sarsmadan şöyle. Kova burcu. Evet arkadaşlar, şimdi ilk kart, yani ilk kısma bakacak olursak ilerleyen günlerde size doğru gelen bir tırnak içerisinde bir şövalye var gibi gözüküyor. Yoğun iletişimler, bir şeylerin aktif hale gelmesi, hareket kazanması gibi bir süreç söz konusu olacak gibi gözüküyor. Biri size bir teklif ya da bir fırsat sunacak gibi gözüküyor. Ve bunun geçmişsel bir altyapısı var gibi gözüküyor sevgili Kova burçları. İnşallah isminizi yanlış söylememişimdir. İnşallah Oğlak dememişimdir. Öyle bir şey dedim sanki ama Kova burcu arkadaşlar. Dediğim gibi sevgili Kova burçları, size doğru gelen bir enerji var, bir teklif, bir fırsat ya da bir haber geliyor gibi gözüküyor. Bunun geçmişsel bir altyapısı var ve burada birazcık sanki bu durumu birazcık ego yaptığınız bir konuyla ilgili. Yani şöyle düşünün arkadaşlar, bu eğer bir işle ilgili ise belki de insanlara bir şeyler ispatlamak adına uzun zamandan beri ispatlayamadığınız ama hani bir gün göreceksiniz ben de bunu başaracağımla ilgili bir durum olabileceği gibi. Kiminiz için bu birebir aranıza küslük, kırgınlık ya da egonun girdiği bir kişiden direkt olarak gelecek olan bir haberleşme, bir teklif, bir fırsat olabilir arkadaşlar. Ve bu konuyla ilgili sanki böyle bir olay biraz nasıl söyleyeyim, bir kararsızlık durumlarına sebep olabilir gibi gözüküyor. Bir gelgit enerjisine sebep olabilir gibi gözüküyor. Yani geçmişte ben buraya başvurmuştum ama bilmiyorum ki Şuradan da beni aradılar, hani ne yapsam, hani dediğiniz bir duruma da sebep olabilir kimileriniz için. Kimileriniz için de dediğim gibi birlikte bir işte karşılıklı bir ego mücadelesine girdiğiniz bir kişi varsa da sevgili kova burçları, burada bu kişiyle ilgili tekrar atıyorum işte hayatınızı alıp almamak, affedip affetmemek arasında da yine bir ikilem sürecinde olabilirsiniz. Şu ikileme ben bir kart seçmek istiyorum. Şuradan. Yani toprak ikilisine. Azize kartı ile beraber kendiniz açısından en doğru kararı vereceksiniz arkadaşlar. En akıllıca kararı vereceksiniz. İçinize ne doğarsa, içiniz, içsel bilgeliğiniz ne deniyorsa, ne diyorsa, evet Kova burcu, çok üst zaman olmuştu ama sen bunu bir değerlendir derse onun peşinden gideceksiniz. Ya da evet Kova burcu, bu kişi sana haksızlık yapmıştı, evet ego olmuştu, sen şöyle karar ver şeklinde yine Azize, içgüdüleriniz, sezgileriniz bir şekilde sizi bir yere doğru ilerletecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu hava beşlisine de bir kart seçmek istiyorum ben. Evet, sanki iş, para, eğitim, kariyerden ziyade iki sayısı önemli, ikili vadeler sizin açınızdan çok önemli. İlerleyen zamanlarda tabii ki burada saat kavramı da için alıyoruz arkadaşlar. Saat 2, 2 işte bilmem bir şey geçe, bu tarz enerjiler etkili olabilir. Enerjilerin yoğunlaştığı olduğu saatler olabilir. Aynı zamanda ikili vadeler, 2 hafta, 2 ay gibi süreçlerde yine etkili olabilir gibi gözüküyor. Bu daha çok sanki ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz biri, fakat illa partner demiyorum, dikkatinizi çekerim. Geçmişsel bir bağlantınızın olduğu biri ve bu kişiyle aranıza bir takım egolar girmiş olabilir. Ve bu egolarla ilgili arkadaşlar dediğim gibi bir teklif ya da bir hareket süreci ilerleyen zamanlarda yaşanabilir. Bununla ilgili ikilemlerinizden bir azize enerjisiyle kurtulup kendiniz açısından içinize ne doğuyorsa onun doğrultusunda seçim yapacaksınız sevgili kova burçları. Hani karşımdaki ne der, ne düşünür, aman ayıp olmasın değil, içinizden ne geliyorsa kararlarınızı o şekilde vereceksiniz. Ama dediğim gibi size doğru gelen bir şövalye var gibi gözüküyor. İki sayısı önemli olmakla birlikte. Hemen ikinciye geliyor ve sanki kalıcı enerjilerle geliyor. Gerçekçi enerjilerle geliyor bu kişi ama yine de burada iş size kalıyor arkadaşlar. Özellikle tabii ki kimileriniz için gerçek anlamda hukuki ve bürokratik süreçlerle ilgili olabilmekle birlikte arkadaşlar illa olmak zorunda değil. Bir şekilde ne denir ona, hani ilahi adaletin yerine gelmesini beklediğiniz bir konuyla ilgili, hatta kendinizi bu adalet konusunda bakın 8-8, 8'li vadeler de önemli. Adalet ve burada da 8 vardı çünkü. Adalet konusunun, yani işte ilahi adaletin yerini bulmasını istiyorum. Bulmayacak mı yoksa? Ya da işte bu dava benim lehime sonuçlanmayacak mı yoksa deyip biraz böyle açıkçası Bir sıkıntılı olduğunuz ama beklentilerinizin, hedeflerinizin halihazırda hala varlığını devam ettirdiği ama dediğim gibi sıkıntılı bir süreçle ilgili ilahi adaletin yerini bulduğunu göreceğiniz bir takım gelişmeler, bir takım başlangıçlar söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Bu sıkışmış enerjiden daha genişlemiş bir enerjiye doğru, daha ferah bir enerjiye doğru açıkçası ilerleyebilirsiniz. Dediğim gibi bu konuya dair güzel fırsatlar, güzel gelişmeler olabilir, güzel bir sizin lehinize olacak bir hareketlilik süreci söz konusu olabilir arkadaşlar. Aileyle ilgili bir takım aile üyelerine karşı ya da aile üyelerinin kendisi birbirleriyle ilgili arkadaşlar, burada daha doğrusu aile üyelerine karşı değil de kendinizi savunduğunuz, kendinizi bir güvende hissetmek için ailenize sığınırsınız ya da aileniz olarak gördüğünüz kişilere sığınırsınız. Bu kişilere böyle bir sığınmanız, onlardan böyle bir akıl almanız, destek almanız, belki onların daha sizin iyiliğinizi istedikleri için yaranmak açısından değil de sırf sizin iyiliğinizi istediği için daha dürüst konuşmalarından, verdikleri objektif fikirlerden bir etkilenerek kendinizi bir şeylere karşı koruma ya da mücadelesini ettiğiniz bir durumla ilgili arkadaşlar daha dirençli olabilmenizi sağlayacak bir destek alabilirsiniz aileniz ya da aile olarak gördüğünüz kişilerden. Hani bu sevgiyi, bu birlikteliği daha fazla hissedebilirsiniz. Yani Kova burcu, evet arkadaş atıyorum şu şu kişiler sana gaz vermek için böyle diyor ama bence bu konuyla ilgili şunu yapmalısın diyen daha analitik ve dürüst enerjiler alabilirsiniz oradan. Anlatabiliyor muyum? Kendinizi dediğim gibi korumak ihtiyacı hissettiğiniz, böyle bir sanki savaşıyormuşsunuz gibi hissettiğiniz ve direncinizi sizden talep eden bir konuyla ilgili aile olarak gördüğünüz kişiler size destek olacak sanki arkadaşlar. Verdikleri özellikle analitik fikirlerle. Hani şey vardır ya, dost acı söyler. Aynı onun gibi düşünebilirsiniz. Özellikle organizasyon konusunda arkadaşlar, organize işler deyince şey gibi olacak. Yani böyle bir zekanızı kullanacağınız, belli bir takım işte belki de liderlik durumlarınızı sergilemek durumunda kalacağınız, olaylara duygusallıktan ziyade daha objektif ve tarafsız ve daha analitik sizin de yaklaşmanız gereken, belki de hatta sizden liderliğinizi talep eden bir takım durumlar içerisinde kendinizi bulabilirsiniz.
Burada bir şeyleri yapmak, kurmak, idare etmek, yönlendirmek, anlatabiliyor muyum? Dizginleri elinizde tutmak gibi yine bir enerji içerisinde olacak gibisiniz arkadaşlar. Daha akıllıca hareketler, daha böyle bir belki bir işte atıyorum iş toplantısı, iş toplantısı ayarlama, bir iş kurma, bu tarz enerjiler içerisinde olacaksın sanki. Bir şeyleri yapma. Zaten Kova burcu da biliyorsunuz hava enerjisidir. Derken yine bir hava dokuzlusu çıktı. Şimdi bir konuyla ilgili negatif düşüncelerden biraz kendinizi uzaklaştırmaya çalışmakta fayda var arkadaşlar. Çünkü bu düşünceler birazcık sizi önümüzdeki günlerdeki halihazırda belki de yaşıyorsunuz. Bir kaygınız var, bir uykusuzluğunuz var, bir şeyi çok kafaya takıyor gözüküyorsunuz. Belki ay üf, niye böyle yaptım diye bir pişmanlık olabilir. Ya da bir konuyla ilgili ay kesin olumsuz olacak diye baktığınız, olumsuz yaklaştığınız, karamsar yaklaştığınız bir konu olabilir arkadaşlar. Bu tarz düşüncelere, bu tarz işte kabussal düşüncelere, yetersizlik düşüncelerine ya da geçmiş geçmişte kaldı pişmanlık düşüncelerine biraz kendinizi kaptırmamaya çalışmanızda fayda var gibi gözüküyor. Bunlar zaman zaman böyle bir suyun altından çıkabilir, su yüzüne çıkabilir. Zaman zaman sizi böyle bir dürtebilir bu tarz duygular. O yüzden bu enerjilere dikkat etmenizde fayda var önümüzdeki günlerde. Şimdi diğer destelerden de seçelim. Kova burcu. Evet, bakın nazardan, negatif enerjiden, hayrına olmayan şeylerden bir şekilde korunacaksın önümüzdeki günlerde sevgili Kova burçları. Belki içine doğacak bir şey yapmayacaksın ya da bir insan sana bu bir şeylerle ilgili seni korumak adına sana ön ayak olacak, öncü olacak, akıl verecek. Biri ya da birilerine karşı seni birileri savunabilir. Her türlü korunma enerjisi altında olduğun, hayrına olan olmayan şeylerden korunduğun bir süreç içerisinde olacaksın önümüzdeki günlerde. İşbirliklerin olabilir, bir takım işte iş anlaşmaları, birileriyle ortak iş yapma, bir takım işte organizasyonlar içerisinde fikrini söyleme, senden fikir istemeleri, birilerinden fikir alman bir yaratıcılık sürecinde, işte bir arkadaşına ortak dükkan açmaktan bir işte grup çalışmasında katkı sağlamaya kadar her anlamda alma, verme, beyin fırtınası, işbirliği içerisinde olacağın bir süreç olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani her şeyi tek başına yapmak durumunda olmadığını belki de görüp kabullenip bazı şeyleri bazı kişilerle yine paylaştırma durumu içerisinde de olabilirsin.
Bir ilham enerjisi tavan yapacak sende sevgili kova burçları. Zaten kova burçları biliyorsunuz biraz daha farklı düşünen insanlardır. Biraz daha farklı bakan insanlardır. Sanatsal yönleri de, yaratıcılık yönleri de gelişmiş insanlardır. En basitinden mesela Aysel Gürel, sanırım kova burcuydu yanlış hatırlamıyorsam. Güzel şarkı sözleri vesaire olarak düşünebilirsiniz. Her anlamda ki kim hepiniz tabii ki sanatçı olmak zorunda değilsiniz ama belki bir duruma parlak bir fikir bulma, bir çıkış yolu bulabilme, gerçekten bir şeyleri yaratma, böyle bir ilham gücünüzün zirvede olacağı, yaratıcılığınızın zirvede olacağı bir süreçte olacaksınız. Ve bir takım dersler, hayat dersleri ve tamam ya, burada bunu yapmıştım ama bir daha da işte atıyorum şu insana da güvenmem. Ya da burada ben hata yapmıştım, ihmalim vardı. Evet, ben bir şey yapmalıydım. Tamam, şimdi dersimi çıkardım. Her anlamda ruhsal gelişim yolculuğunuzda bakın arkadaşlar. Olgunlaşma, dersler çıkarma, işte bunu yaşadıysam demek ki bana burada bunu anlatmak istemişti gibi çıkarımlarda bulunacağınız, olgunlaşacağınız sanki bir süreç olacak gibi gözüküyor. Yine sınandığınızı, yine test edildiğinizi düşünebilirsiniz. Bu süreç belki kimileriniz için biraz daha devam edebilir ama aslında diyor ki bunlar senin ruhsal gelişimin açısından önemli enerjiler. Sen de böyle bir dediğim gibi ders çıkarma vesaire olgunlaşma süreci olacak diyor. Bir de meleklerden bir kart seçelim. Kova burcu. Çok güzel. Bolluk bereket senden yana olacak sevgili kova burçları. Parasal konularla ilgili işte verdiğin emeklerin karşılığını çok güzel bir şekilde alabilmekle birlikte özellikle parayla ilgili konularda bereket ve zenginlik hayatına yağacak diyor ilerleyen günlerde. Bir yerden bir para vesaire çıkabilir. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.